Sakladın serinledir duvarların sağlam, yıkılmaz sanıyorsun. Sen öyle zannet, ben anlarım. La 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 la, anlarım ki sonbaharsın. Şimdi boş sokakların la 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 la.
I think the girls with their nails done now.
Devam.
Her gün yayın açıyor, şovunu başlatıyor. Saat sekizde dörsek ruh görüyor. Sakın söyleme, sakın söyleme bana bunları. Hayır bebeğin değilim, hayır bebeğin değilim. Al bacı, öpme beni, dokunma bana. Sigara içme, şey hahla. Adımı söyleme, adımı söyleme. Roberto. P Queen'dir o, P Queen'dir o.
Film sahnelerini aratmayan bir çatışmanın görüntüleri gelecek şimdi ekranlarınıza.
Kim kime sıktı, niye sıktı, niçin sıktı hiçbir şey anlamadım. Bir anda herkes sustu, silahlar konuştu.
Aha.
Bir iç, bir iç, iki itle, üç itle, üç itle.
Kim lan bu? Sen kimsin lan? Bizim bölgemize girmişsin.
Abi.
Kenan. Vay kardeşim. Oğlum ben de sam yabancı geldi ya.
Abi yankı var.
Sikerim seni. O zaman hadi yeri yerine geç. Çok sert vurdu lanet olsun.
Aç abi sesli iletişim aç herkesin herkesin.
Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi.
Ferit abi, Ferit abi.
Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit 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 Ferit.
Bir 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 bir
Ferit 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 Ferit.
Yeter geç şöyle gel böyle.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Team göt deliğiydik ya gerçekten.
Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı?
Eray arkanı kolla kardeş.
Kurt geliyor, kurt geliyor.
Don't! Don't!
Mito atladı, Mito atladı, tutun onu.
Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Haritada Mitrein denen adamı bulun, öldürün, kellesine beş yüz dolar.
Çağrı atla, çağrı atla.
Çöz.
Tık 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 tık. Allahu Ekber. Soldan arkadan.
Aa! Mitro!
Abo.
Garajda araba olma ihtimali var mı?
Oz. Oz kim vurduya gittik?
üç üç spreye geliyor o zaman.
Annemi sikeyim.
Yapmayın evladım, yapmayın.
Karım var bak.
İnanılmaz bu arada.
Var mı var?
Çok kötü bir circle bu arada.
Beş tane mi var?
Dur! Dur kanka!
Lan kodum ne yapıyorsun ya?
Araba giderken inilir böyle, çevrene baksana.
Oğlum öyle nasıl bir şey ya?
Bak kanka, çevrene bak ya.
Cinli köydeyiz.
Sercan'ım günaydın Sercan'ım.
Aa, bir şey soracağım.
Ne oldu Serçim?
Babacığım ben her gün turnuvalara giriyorum.
Ee?
Ben neden Tuzla'dayım oğlum?
Vallahi Sercan'ım kazanamadık ki, bütün turnuvaları kaybettik.
Aa, anladım.
Bir zaten ee, neydi onun adı?
Söyle bakalım. E, söyle bakalım, dinliyorum.
<laughs> Ne şeyin adı neydi? Bir... <laughs> Milli Piyango'da bir şey böyle şey kazanırsın ya küçük.
Aa, amorti.
Amorti kazansak zaten Hollywood'a taşınırız Serçim, öyle turnuvalar.
Anasını sikeyim.
Ama kazanamadık. Bakalım bugün ne olacak?
Euros dediler. Euros diye ne ara Bitcoin'e döndü söyleme sahip. Euros.
dokuz yüz elli Bitcoin, dokuz yüz elli.
Aslanla var amına kodum.
Ne güzel inşallah.
Buradan düştük.
Abi nereye getirdiniz ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Ya bu nasıl bir alan ya? Bu nasıl bir alan ya?
Yer yok. Ben attım. Bunların hepsini ben attım.
Geri geri biraz geri biraz geri.
Geldiler geldiler geldiler.
Yürüyorum ama. Olaya bak.
Neler yaşanıyor, neler yaşanıyor?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah kabul etsin.
Ne oluyor lan?
Sen ka-
Oğlum bu ne lan? Ben bu renkte nasıl bir şey olabilir ya? Bu nasıl bir siyah ayran mı bu? Ne a**ına koyayım lan bu? Oğlum bu ayran mı lan bu? Açık ayran söylemişim.
Çağrı bir telefon etsene ya neymiş diye. Şey yok oğlum ayıplık ne ya?
Alo, kolay gelsin. E, ben az önce oradan mı sipariş verdim?
O nasıl bir soru?
İsim Çağrı.
Nasıl bir soru ya?
Bana bir açık ayran geldi ama bu ayran değil yani. Bu bambaşka bir şey geldi ve çok kötü kokuyor. Rengi sapsarı, içinde kum mu var bunun, bir şey var.
Bir yemeğe de baksana abi, yemeğe.
O ne lan öyle?
Hasta bu çocuk oğlum ya.
Ne var oğlum, fotoğrafını çekiyorum amına.
Nasıl dayı?
Elektronik bir ürün alınca kutusunu açıp geldi bebek diye story atmayanı sikiyorlar.
O ne oğlum öyle?
Kezzap yollamışlar.
Getiriyor muymuş?
Falan yani. Getiriyormuş. Dur ben merak ettim ya bunun ne olduğunu bir tadına bak diyeceğim hani. Dur, adam geldi dur sakin.
Sizin Allah belanızı versin ya. Oğlum bu gece niye bu kadar günah işledim ben ya?
Neymiş abi içindekiler?
Adama dedim ki bir tat istersen tattı, orucu bozuldu adam. <laughs> Allah'ım affet ya Rabbim.
Mbappe.
Mbappe. Uh, moto moto.
İşte geliyor.
Ya abi. No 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 moto no moto no moto moto.
What is it?
Kim öğretti?
What is it?
Kim öğretti? They call me moto moto. Disney character.
Disney character.
Olsun iri, olsun çok tombiş, onu bilmiyor musun? Lan!
Kalk.
It was at this moment that he knew he fucked up.
Bunu dinlesem ne olur?
Geçer aklıma bomboş gidişleri, bilemem manasını hüzünleri. Yine sevmedim, yine bekledim.
Kahraman.
Beni kendinden vazgeç.
Pardon, kahraman değil, Karaman değil mi? Karaman, <laughs> kahraman ne alaka?
Karaman,
Karaman.
Karaman. Karaman.
Deneyeyim mi?
Kahraman kara indi be.
Şu an böyle. Ana.
Hemen tavsiyesidir uygula.
Sen benim en büyük aşkımsın aşkım.
Ananı sikim boşa attım sanırım Erhan abi.
Ne oldu lan?
Göstermeseydin keşke abi, ne yaptın?
Arkadaşlar ben kısa değilim şimdi. Ufkum bir seksen dokuz boyunda. Çaycı iki metre. Sikeri e, bir seksen, ben de e, bir yetmişim. Yoksa şey diyeyim, kısa değilim ben.
Kadın niye hiç konuşmuyor? Oğlum öyle konuşmam var. Şu an adamı sorguluyorlar. Sonra kadın konuşur yani konuşursa. Öyle bura şey mi lan? Bir dakika senin kaynın yapma. Müge Anlı mı bu? Senin kaynın bana saldırmadı mı? Senin kaynın ne yalan söyleyeyim? Öyle bir şey değil oğlum bu. Mahkemedeler lan. <laughs> Ne bekliyorsun?
Gel gel. Aslanım be.
Arabayı kes.
Aç aç kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Mustang'e binek.
Kor
otuz vuracağım, söyleteceğim buna chat. Nes ya nes.
Ama böyle olmaz.
Bir mermi.
Allah!
Tara tara çık tara çık tara çık.
Doğru olabilir bu arada bu.
Emotion.
Kept seem clear.
Allah. Ben bir şey izlemedim.
Mid var.
Anne çocuk.
Siktir. O siktir. Adam var, adam var da, adam var, adam var. Adam var, bir kişi kaldı.